Vidful AI videolarınızı sadece birkaç dakika içinde hazır hale getiriyor. Hem de inanılmaz gerçekçi sonuçlarla. Bu aracın eşsiz özellikleri var. Bunlardan biri AI Hug adını verdiğimiz özellik. Yani birbirlerine sarılma özelliği. Sabit görüntüleri animasyona dönüştürüp sarılma efekti yaratıyor. Bir diğer özellik ise karakterleri hareket ve dans ettirmek ve zıplatmak gibi bir özellik. Tatmin edici sonuçlar verebiliyor. Son özelliği göstereceğim size, öpme efekti. Görüntüden video üretme özelliğini test edelim. Öncelikle sarılma özelliğini deneyelim. Bunun için basit bir promptla başlayalım. Two kids are hugging each other. Ve hemen generate butonuna basarak bakalım videomuz nasıl olacak, bekleyelim. Çocuklar çok güzel birbirine sarıldılar. Eller yüzler hiç çakışmadı. Bütün aksiyonlar, hareketler doğal seyrinde. Üretilen video da gerçekten kaliteli. Şimdi ise dans etme ya da hareketlenme, zıplama özelliğini inceleyelim. Image to video butonu seçiyoruz. Öncelikle bu resmi yükleyelim ve şöyle basit bir komut yazalım. A girl is dancing. Videoyu oluşturduğumuzda animasyon çok gerçekçi. Bekleme süremiz de yine 5-6 dakikalar süresinde. İki kişinin öpüşmesi gibi bir özelliği de video olarak ürettiğini göstermişti. Şöyle bir basit komut yazıyorum. Couple is kissing, yani çift öpüşüyor. Ve generate üret butonuna tıklıyorum. Yine birkaç dakika içinde son derece pürüzsüz ve gerçekçi bir video oluşturdu. Yine yüzler birbirine karışmıyor. Eller hareketi doğal konumda. Herhangi bir bozulma yok. Üretilen videolar son derece kaliteli. Sanki bir sinema kamerasından çıkmış gibi.